Durduğu yere yakın bir şekilde tanklanıyor. Tam şu yolun ortasında. Şurada. İşte mark olsa çok güzel olacak. Range'ler eşit bir şekilde yeşil ve mavi marka dağılıyorlar. Bunun sebebi de sağdan ve soldan kapılar var, görüyorsunuz. Oradan add'ler geliyor. Range arkadaşların görevi bu gelen add'leri kesmek. Bu çok önemli. Onun dışında boss'un attığı bir skill var. Heart Seeker denen bir skill. O skill'i alan arkadaşlar şu arkada giriş kapısına doğru bir tane kırmızı mark var. Oraya gidiyorlar. Oraya gidip patlatıyorlar. Range'ler de sağdan ve soldan o add'in boss'a ulaşmaması için kesmeleri lazım. Onu kesiyorlar hızlıca. Melee'ler de add kesiyorlar tabii ki ama range'lerin add'lerini değil. Boss'un yanına da sürekli bir tane melee'lerin kesmesi gereken bir add geliyor. Melee'ler de melee add'ini kesiyor. Bir de en önemlisi Vision denen bir olay var. Ortaya 3 tane yuvarlak halka açılıyor. Bu halkalara bir tane melee, bir tane range ve bir tane healer arkadaşımız giriyor. İçerideki add'leri kesiyorlar. İçeri giren arkadaşların DPS'leri ve heal'leri artıyor dışarı çıktıkları zaman. Grup, hangi gruplar oluyor bunlar? 5 ve 6 mı oluyor bu gruplar? Evet, 5.
5 6.
Grup ilk Vision'a gidiyor, 6. grup ikinci Vision'a gidiyor. Bu sürekli devam ediyor böyle. 3. Vision'dan sonra boss inmiş oluyor zaten. Başka da bir şey yok anlatacağımız, bu kadar. Bu add fight'ı kesmeden olmaz.
Interrupt'la
Melee'ler de interrupt atıyorlar o melee add'ine. Interruptlanması gereken bir add çünkü. Onun dışında da bir şey yok zaten.
Okey.